Erdoğan'ın faizi indiriyoruz, enflasyon daha da düşecek demesinden sonra hiç nefes kesmeden artarak son 20 yılın rekorunun kırılması üzücü bir durum olsa da kimse sürpriz olduğunu söyleyemez. Yetkiyi istedi, al dedik, bu felaketi hak ettik. Kurunun yanında yaş da yandı. Yine de halkın üçte biri uslanmadı. Okullarda ders olarak okutulması gereken bir akıl tutulması. Kontrolsüz göçmemizin sebebi kontrolsüz güç vermemiz. Bütün kararları bir kişinin insafına devretmemiz. Yanlışında inat ettikçe kaçınılmazdı zaten bu hale gelmemiz. Daha ekonominin neden her geçen gün kötüye gittiğini dahi bilmiyorlar. Nasıl kurtaracaklar? Yaşananlar bir sonuç. Neyin sonucu? Kötü yönetimin, bilgisizliğin, liyakatsizliğin. Bütün dünyada enflasyon var diyorlar. Doğru, onlarda da var ama bizim ölçü birimimiz, hayvan gibi diye nitelendirilen cinsten. Ekonomisi bize benzer ülkelere bakalım. Meksika'da yıllık %7,5 oranında, Slovenya'da yıllık 5,8 seviyesinde. Peki ya bizde? %70'e fırladı. Pardon ya, %69,97 açıklandı. Esas enteresanı temel amacı enflasyonla mücadele olan kurum Merkez Bankası'nın tahmin açıklamaları. Bir yıl içerisinde tam 5 defa değiştirdi. O olur, yok yok bu olur, bir dakika galiba şu olur. Ocak ayı biterken yine yeni bir enflasyon tahmini yaptı. Yıllık %23,2 bekliyoruz, diye açıkladı. Ekonomiden nasibini almış herkes neresiyle güleceğini şaşırdı. Sadece ilk 4 ayda hem de İstatistik Kurumu'nun hesabıyla %28,62 seviyesine çıktı. Merkez Bankası yılmadı. Buğday ve yem fiyatlarına gelen zamlar yüzünden ekmek, makarna, un, bulgur, et, süt ve yumurta fiyatlarının daha da artacağını rapor etti. Bunu bilmek için ekonomi bilmene gerek yok, hobi olarak ilgilensen yeterli. Merkez Bankası tarım fiyatı işine girdiyse Tarım ve Orman Bakanlığı da faiz kararını açıklar herhalde. Bu Amerikalılar kadar ekonomiden anlamayan ülke az bulunur. Dünyanın en iyi ekonomi profesörleri, Nobel ödülleri falan hep hikaye. Ahmaklar enflasyon yükseldi diye faiz artırımı yaptılar düşürme niyetiyle. Oysa benim alanım ekonomi, ben ekonomistim diyen Erdoğan'ı neden dinlemediler? Kendisi aynı zamanda Daha Adil Bir Dünya Mümkün isimli kitabın yazarı. Keşke çok satsaydı. Belki yazar olarak sürdürürdü hayatını. Yoksa ekonominin dayanacak hali kalmadı. Geçen Ağustos ayında bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil demişti. Hayret, mümkün olmayan gerçekleşti. Mucize sanki. Zannediliyor ki emir komuta zinciri ile piyasalar dengeye gelir. Siyasi baskı ile enflasyon, faizler ve hatta dolar kuru düşürülebilir. Bunca krizi bir inat yüzünden yaşadığımız düşünülürse daha da kötü günler bekliyor bizi ekonomide. Denediler, yanıldılar. Şimdi başka bir şey deniyorlar. Türkiye için kıvranma vakti. Diyelim ki önlemleri aldık, her şeyi düzgün yaptık. Üretimi planladık, kemerleri sıktık. Siz ülkenin hemen düze çıkacağına inanıyor musunuz? İnanmayın. O tren kaçtı, en az 3 yıl. Bundan sonra emekleyerek yol alacağız.
Dizlerimiz parçalanınca ne demek olduğunu anlayacağız. Amerika Merkez Bankası faiz ayarında vites artırdı. Amerika nere, Türkiye nere? O zaman bize ne? O kadar kolay olsa keşke. Bankaların, özel sektör ve kamunun küresel para bolluğundan yararlanarak düşük faizle istediği kadar rahatlıkla borçlandığı finansal sistem yok artık. Sahi borcu nereden bulacağız? Önceden aldığımız kredilerin bir kısmı döndürülecek. Tabii üzerine kallavi faiz binecek. Yenisi pek gelmeyecek. Biz fellik fellik borç ararken Amerika faiz artırdıkça biz ve bizim gibi gelişen ülkeler para için kıvranacaklar. Daha yüksek faiz ile daha azını bulacaklar. Neden? Para doğduğu topraklara, Amerika'ya dönecek. Avrupa'da faizleri yukarı çekecek. Dünya krize mi girecek? Kısa vadede görünmese de işler çok farklı yerlere gidebilir. Zira biz parayı betona gömerken, mega projelerin temelini atarken önlemini aldı el alem.